Ee, bugünkü konumuz sefalometrik yumuşak doku analizleri. Öncelikle buna başlamadan önce büyüme ve gelişimle yumuşak doku profilinde ne gibi değişikliklerin meydana geldiğini e, Subtleny'nin yumuşak doku profil analizi çalışmalarına bakarak anlamaya çalışacağız. Ee, daha önce Bolton tarafından toplanmış çocukların çeşitli yaşlarında çekilmiş sefalogramları üzerinde çalışmış Subtleney. Ee, çocukların üç aylıktan on sekiz yaşına kadar sefalogramları alınmış ve normal yüz profili gösteren çocukların yumuşak doku profilleri incelenmiş. Ee, bütün çalışmayı değil, yalnızca bu konuyla alakalı üç e, parametreyi ele almış kitapta. Bunlardan birincisi kemik konveksite açısı. İlk şekilde gördüğümüz e, nazyon, e, maksilladaki A noktası ve pogonyon noktalarının oluşturduğu bir açı bu. E, ikinci açı yumuşak doku konveksite açısı. E, yine burada nazyonun yumuşak doku noktası karşılığı alınmış. E, ikinci nokta subnazal nokta, yine yumuşak dokudaki bir nokta. Üçüncü nokta da pogonyonun yumuşak doku noktası. Bu noktaların oluşturduğu açı da yumuşak doku konveksite açısı. Ee, üçüncü ele aldığı parametrede Subtleny'nin e, burnun da dahil edildiği, bu sefer total konveksite açısından bahsediyor. Ee, burada yine yumuşak doku üzerindeki noktalardan ve yumuşak dokunun oluşturduğu e, açıdan bahsediyor. Ee, bu açıyı oluşturan noktaların ilki nazyon soft noktası, ikincisi burnun yumuşak dokudaki en uç noktasını gösteren N O noktası, üçüncüsü de pogonyon soft noktası. Bu parametreler bize ne anlatıyor? Şöyle, konveksite açılarında büyüme ve gelişimle e, meydana gelen değişiklikleri gösteren ortalama değerlerin bir tablosunu ortaya çıkarmış Subtleney. Diyor ki ilk iki değerlendirmede, yani burnun e, dahil edilmediği birinci kemik, ikinci yumuşak doku konveksite açılarına baktığımızda e, erişkin yaşa doğru, yani yaşla artan derecede yüzün e, doğru açıya yüz seksen dereceye yaklaştığını söylüyor. Yani yüz konveksliği azalarak yüz düzleşiyor. Ancak burnu da içine e, dahil edecek olursak, yani üç numaralı çalışmada, yani total konveksite açısına baktığımızda da çocuk yaştan erişkin yaşa doğru total yüz konveksite açısının küçüldüğünü söylüyor. E, bu değişimi de şöyle açıklıyor. E, altlarındaki kemik dokusuyla uyumlu bir gelişim gösteren yumuşak doku pogonyon ve nazyon noktalarına kıyasla burnun öne doğru büyümesi bu iki noktaya göre daha fazla. Dolayısıyla burnu dahil ettiğimiz üçüncü e, açıda konvekslik artıyor. Burun ucu çok daha geç yaşlara kadar öne ve aşağıya doğru yer değiştirerek büyümesine devam etmektedir. Hatta diyor bu nedenle burun ameliyatlarının da on sekiz yaşından sonra yapılması daha doğru olur.
Bu açılarla ilgili e, ya da yüzün e, ilerleyen yaşta konveksliği nasıl değiştiğiyle ilgili çalışmayı <laughs> burada bırakıp şimdi profil analizlerine geçiyoruz. Ricketts'in yumuşak doku profil analizi. E, Ricketts bu analizinde E doğrusunu kullanıyor. Buna estetik doğrusu da deniyor. Yumuşak dokuda e, çene ucundan burun ucuna çizilen bir teğet bu E doğrusu. E, alt ve üst dudağın en ön noktalarının bu doğruya olan uzaklıkları ölçülüyor. Yıldızlardan ve fotomodellerden oluşturulan bir çalışma grubunda e, alt dudağın E doğrusundan iki milim, üst dudağın da dört milim geride olduğu bulunuyor. E, çocuklarda yine baktığında bu değerlere yedi on iki yaş arasında anomalisi olmayan çocuklara baktığında da e, alt dudağın E doğrusuna teğet veya çok az geride olduğunu saptıyor. Ve diyor ki yaş ilerledikçe dudaklar bu estetik doğrudan geriye doğru çekilir. Bunun sebebini de şöyle açıklıyor. Pogonyonun öne doğru gelişmesinden daha fazla miktarda burun öne doğru gelişiyor. İkinci olarak da dudak kasılmasına bağlı olarak e, yaş ilerledikçe dudakların estetik doğrudan geriye doğru çekilmesini açıklamış oluyor. Ayrıca karışık dişlenme döneminden başlayarak burun ucunun her, her yıl bir milimetre öne doğru yer değiştirdiğini bildiriyor. Ama bu değişime kıyasla e, üst ve alt dudak kalınlığı çok az artıyor. Hmm, okay. Eğer ortodontik tedavi yapılır ve üst kesici dişler geriye alınırsa üst dudak kalınlaşıyor. Ricketts, üst kesici dişlerin her üç milimetrelik retraksiyonu için üst dudağın bir milimetre kalınlaştığını söylüyor. Gazilerle de yaptığı bir çalışmada on üç ile on altı yaşlar arasında değişen normal oklüzyona sahip Ankaralı çocuklarda üst ve alt dudağın E doğrusuna uzaklıklarını ölçüyor ve şöyle değerler buluyor. Üst dudağın E doğrusundan uzaklığı üç nokta sekiz milimetre geride, standart sapması da iki nokta iki. Alt dudağın ise E doğrusuna olan uzaklığı iki nokta üç milimetre yine geride, standart sapması iki nokta iki milimetre. Gazilerle de yine Ricketts'i de, e, destekleyecek şekilde yaş arttıkça alt ve üst dudağın E doğrusunun gerisine çekildiğini belirliyor. E, ikinci yumuşak doku profil analizini Steiner yapıyor. Steiner profil sefalogramında e, bu sefer e, şey gibi, Ricketts gibi e, E doğrusunu değil, S harfinin, yani şöyle göstereyim. Şurada daha iyi göstereceğim. Bu arada, pardon, Perisa sanırım e, video açık, yani görüntü açık bununla ilgili. Heh. Kapatabilirsen iyi olur galiba.
Ben <laughs> devam edeyim. Ee, burada S e, harfinin, ya S harfi oluşuyor burada burun ucundan dudağın üst tarafına doğru şöyle göstereyim. Ee, daha iyi anlamamız için de buraya şöyle çizmişler. Ee, bu S harfinin orta noktası, orta noktasından Pogonion'un yumuşak doku noktasına bir T çiziliyor. Ee, ve bu sefer dudakların e, bu teğetin neresinde olması gerektiğiyle ilgili bir çalışma yapılıyor. Dengeli bir profil yapısına sahip e, alt ve üst dudakların bu doğruya teğet olduğunu, yani bu S doğrusundan sıfır milimetre uzaklıkta olduğu söyleniyor. Gazilerli de yine yaşları on üç ila on altı arasında değişen ve normal oklüzyon gösteren yine Ankaralı çocuklarda yaptığı çalışmada e, üst ve alt dudağın S doğrusuna olan uzaklıklarını ölçüyor ve e, üst dudağın S doğrusundan sıfır virgül beş milimetre ortalama olarak geride olduğunu, alt dudağın ise S doğrusu yani bu T, bu teğetin üzerinde olduğunu söylüyor. E, yumuşak dokudaki analizlerimiz bu şekilde. Anlamadığımız bir yer varsa tekrar edebilirim.
Yok, ağzına sağlık. E, yumuşak doku analizleri burada çok önemli çünkü şey e, daha çok ortodontistlerin baktığı bir şey yumuşak doku. E, yani sadece şey e, yani iskeletsel olarak bakmıyorlar.
Hı hı.
Çünkü evet iskeletsel burada e, şeyi asıl belirleyen, e, e, yani estetiği asıl belirleyen ama e, yine de e, yumuşak doku da önemli. Çünkü bazen e, şimdi vücut her zaman için bir şeyleri kompanse etme eğiliminde gidiyor. Bu eğiliminde e, işte yumuşak dokuyla ya da sert dokuyla bir şekilde sağlayabiliyor. E, burada dediğim gibi e, tekrar şeye bakıyorlar. Yani yumuşak dokuya bayağı ciddi e, dikkat ediyorlar. E, yani sefi bile sadece e, şeyde alıyorlar. Ben bu arada bir tane vaka var. Onu hazırlayacağım size. Modelin bir tanesi üst çene çok güzel çıkmamış. Ama e, nasıl bir tedavi planladığımız ve ne yapmayı düşündüğümüzle ilgili konuşacağız. Aramızda da tartışacağız zaten. Bu böyle klas üçe yakın bir vaka. Yani klas üç olma riski olan bir vaka.
Hı hı.
Ama e, çok da klas üçte, yani aile hikayesinde bir klas üç. Onun için e, burada e, yapmayı planladığımız bir çaprazda bir lateral var. Onu atlattıktan sonra e, vestibüler arkla e, alt keserleri bir miktar içeriye alıp ondan sonra da e, şeyle e, devam etme şeklinde, retainer'la devam etme şeklinde böyle bir e, vaka. Onu sizinle paylaşacağım. E, önemli çünkü güzel bir vaka.
Tamam.
Böyle.